Hastalık mevzuunda biliyorsunuz karantina diye bir usul var. Karantina. Karantinaya alıyorlar. Mesela hastalık olduğu zannedilen bir memleketten çıkıp da başka memlekete gelen insanı halkın arasına sokmuyorlar, karantinaya alıyorlar. Kontrol ediyorlar, yoklama yapıyorlar, kanını, idrarını, hele mikrop almış mı almamış mı? Karantina. Ve ondan sonra tedbir alarak içeriye sokuyorlar. Biliyorsunuz hac mevzuunda da böyle. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu ve safa Efendimiz 1400 sene evvel bu tedbiri almış. Bilmem dikkatinizi çekti mi? Rastgele Mekke'ye sokmazlar adamı. Resulullah bir prensip koymuş. Nereden gelirseniz gelin Mekke'ye girmeden böyle çeşitli yerler var. Adına mikat deniyor. Mikat. Oraya geldiniz mi oradan içeriye giremezsiniz. Bazı işler yapmadan. Oraya o bazı noktalara geldiğiniz an, geldiğiniz takdirde hemen üzerinizdeki elbiseleri çıkartacaksınız. Tepeden tırnağa yıkanacaksınız. Koltuk tıraşı, etek tıraşı, affı, bütün temizliğinizi, tırnaklarınızı keseceksiniz, bütün temizliğinizi yapacaksınız, güzel kokularınızı kullanacaksınız. Memleketten getirdiğiniz elbiseleri bir torbaya, valize sokacaksınız. Tertemiz, dikişi bile olmayan iki tane havlu takınacaksınız. Bu nedir? Bu karantina. Çünkü yeni bir Mekke'ye, bir topluma, bir cemaate giriyorsunuz. Etraftan getirdiğiniz bitleri, pireleri, kirleri, pasları Cenab-ı Peygamber temizliyor. Aman hastalık bulaşmasın, mikrop bulaşmasın, bit pire olmasın. Temizliyor, tırnak, saç, sakal kesiyor ve Mekke'ye karantinadan sonra temiz alıyor. Tedbir almıştır. Tedbir almıştır. Karantina. Çünkü hastalık bulaşır. Tifo, tifüs, pis hastalıklar bir bulaştı mı toplumu kurtaramazsınız. Sari hastalıklar. Yani yayılması mümkün olan hastalık var. Bulaşıcı hastalık var, bulaşmayıcı hastalık var. Bulaşıcı hastalıklar. Bir insanın bedenine, etine, kemiğine, ciğerine, böbreğine, bağırsağına bulaşan, bulaşıcı hastalıklar olduğu zaman o hastalık taşıyan adamların yerine ve yanına girmeyeceksiniz.
Onların tabağından yemek yemeyeceksiniz diyorlar doktorlar, hepiniz biliyorsunuz. Onların içtiği sudan içmeyeceksiniz. Bulaşıcı hastalık var adamda. Dolayısıyla o hastalık taşıyan adamın yanına sokulmayacaksın, çatalını kaşığını kullanmayacaksın, onun sokulsan bile biraz uzağında kalacaksın, aman bulaşmasın, bulaşmasın, karantina, kontrol. Tamam. Efendiler, bir insanın bedenine bulaşan hastalıklar olduğu gibi bir insanın şahsiyetine, kişiliğine bulaşan hastalıklar var. Şahsiyetine, karakterine, edebine, hayasına, iffetine bulaşan hastalıklar var. Bunların da adı haramlar ve günahlardır. Aynen günahlar da aşılanıcı bir hastalıktır. Günahlar da aşılanır. Haramlar da aynen bulaşıcı hastalık gibidir. Bir memlekette bir haram yayıldı mı o harama herkes bulaşıyor. Ne yapacaksınız? O haramı işleyen adamın etrafından kaçacaksınız. Size de bulaşmasın diye. Bakın aynıdır. Bir insanın bedenine bir bulaşıcı hastalık arız olduğu gibi onun karakterine ve ruhuna da bulaşabilir. Yalancı insanların arasında bulunan aynı yalancı olur. Çıplak bulunan bile açık saçık bir kadının yanında bir Müslüman hanımefendi oturamaz. Çünkü onun illetine çıplaklık bir illettir, hastalıktır. Allah'ın haram ettiği bir marazdır, aynen bulaşır. Ya aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Mübin bu noktaya çok ehemmiyet veriyor. Günah işlenen yere girmeyin diyor. Bir veremlinin, bir hastalık, bulaşıcı hastalık taşıyan bir adamın yanına girmekten korktuğunuz gibi haram işlenen bir yere, haram işleyen bir adamın yanına da sokulmaktan korkacaksınız. Yani bizim halimiz perişan. Ben kendimi de ortaya koyuyorum. Kur'an-ı Kerim'in terazisinde tartılsak 5 gram gelmeyiz yani. Halimizle. Bizim halimiz perişan. Bizim işimiz Allah'a kalmış yani. Biz her cezaya müstahakız. Her cezaya. Eğer başımıza ateş yağmıyorsa, taş düşmüyorsa yine Cenab-ı Hakk'ın rahmetini çeken bazı kimseler var demektir ki ben daima şöyle düşünüyorum. Bu toprakların üstünde yaşayanlarda hayır kalmamış olsa bile bu toprağın altında yaşayan şehitlerimiz vardır. Belki onlar hürmetine yaşıyoruz. Hiç toprağın üzerinde yaşayanlardan hayır beklemeyin yani. Toprağın altında ne varsa var. Şehitler var. Allah şühedayı çok seviyor. Onun için ölenler onlar çünkü.
Bizim neremiz Müslüman? İşte bu Suretün Nisa önemli. Onun 140 numaralı ayetinin tefsirini okuyorum. Cenab-ı Hak aynen şöyle buyuruyor. Allah'a isyan edilen, yani günah işlenilen, haram işlenilen bir yeri gördüğünüz veya duyduğunuz zaman فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا ف۪ي حَد۪يسٍ غَيْرِهِ اِنَّكُمْ اِذَنْ مِسْلُهُمْ. فَلَا تَقْعُدُوا Arapça biliyorsunuz, nehy hazır. Hazırdaki cemaati nehyediyor, yasaklıyor. فَلَا تَقْعُدُوا sakın oturmayın. Sakın oturmayın. Ka'ade yek'udu, ka'de Arapça oturmak demek. Hani namazdaki oturuşlara da ka'de, ka'de-i ula, ka'de-i ahire. Birinci oturuş, ikinci oturuş. Ka'de oturmak. Fela tek'udu oturmayın. Ma'hum o Allah'a isyan eden, oyun oynayan, içki içen, çıplak oturan, Allah'a karşı günah işlenen yerlerde, salonlarda onlarla beraber oturmayın. Bakın ayet. Oturmayın. Fela tek'udu, oturmayın. Oturursak ne olur ya Rabbi? Oturursak ne olur? Suali mukadderine Cenab-ı Hak cevap veriyor. İnneküm, mutlaka sizi de izen o halde mislühüm, onlar gibi cehennemde yakarım. Ayet efendim. Kendimden bir şey söylersem kahrolurum. Ayet bu. İnneküm, muhakkak ki sizi de izen o halde mislühüm, onların misli gibi kabul ederim. Orada onlarla beraber oturmayın. Allah'a isyan eden, haram işleyen, günah işleyenlerle beraber oturmayın. Mesela bulaşıcı hastalık olan yere girer misiniz? İçinde kumar oynanan bir kahvehane bulaşıcı hastalık olan bir yerdir. Girmeyeceksin. Hastalık ne? Kumar, oyun oynamaktır. Canım ben girip orada oyun mu oynuyorum? Bir kenara oturup kahvemi içiyorum. Cenab-ı Hak diyor ki oyun oynayanların yanında oturup da oyun oynamasa bile hepsini beraber cehenneme atacağım diyor. İşte ayet.